Burası Ege. İnsanlık tarihinin kadim sahnesi, ardında anlamlı izler bırakan öykülerin beşiği, özgür düşünce ve bilimin filizlendiği, güzelliğin ve bereketin cömertçe bahşedildiği topraklar. Köylüsünün, yerlisinin, yurttaşının gururla sahiplendiği, ziyaretçisinin tekrar tekrar kaçıp geldiği, keyifle nefes aldığı sığınağı. Burası İzmir. Tarih boyu parlak, güçlü bir uygarlığın, ticaretin, düşüncenin, sanatın ve ilklerin kenti. Birçok medeniyetin izlerini barındıran, farklı inanç ve kültürlerin bir arada yaşadığı, arkeolojik mirası ve çok kültürlü etkileşime açık dinamik yapısı ile Ege kimliğinin ayrılmaz parçası. Ve burası Çeşme. Rüzgarıyla, deniziyle, limonuyla, zeytiniyle Ege'nin ve İzmir'in parlayan, bereketli yarımadası. Çeşme, merkezinde Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri olan değerli ve anlamlı bir projeyi hayata geçirmeye hazırlanıyor. Türkiye'de turizm sektörünün gelecek yüzyılına yön verecek, Ege bölgesini dünya çapında hak ettiği yere taşıyacak ve potansiyelini gerçekleştirmesini sağlayacak olan yerel kalkınma hamlesi Ege Turizm Merkezi Çeşme etabı başlıyor. Ege Turizm Merkezi Çeşme Projesi, kalbinde Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz yedi yılında tasarlamış olduğu İdeal Cumhuriyet Köyü bulunan, çevresinde farklı ölçek ve konseptte turizm tesislerinin, butik otellerin, üniversitelerin, kültür sanat faaliyetleri için etkinlik mekanlarının, uluslararası turnuva ve fuarlara ev sahipliği yapacak spor ve fuar alanlarının, gastronomi, sağlık, ekoloji gibi farklı temalara odaklanan köylerin ve Ege'ye has ürünlerin yetiştiği bahçelerin yer alacağı yirmi yedi nokta beş kilometrelik sahil şeridi ve ormanlık alanların olduğu gibi korunan, bölgenin kültürüne ve tarihine sahip çıkılan, Çeşme'yi ve Ege'yi yerelden kalkındıracak büyük bir vizyon projesi. Sürdürülebilir turizmde dünyaya örnek olmasını hedeflediğimiz Çeşme projesinin yüzde bir nokta iki olan yapı ayak izi konusunda uzman paydaşlarımızla birlikte yaptığımız detaylı araştırmalar sonucunda bölgenin doğası dikkate alınarak tasarlandı. Çeşme projesi bir dayanışma ve ortak yaratım projesi. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy önderliğinde dev bir ekibin yorulmadan, yılmadan ve durmadan çalışarak ortaya çıkardığı projede Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden bilim insanları, botanik uzmanları, zoolog, ekolog ve jeologlarla çalışıldı. Dünya çapında tecrübe ve prestij sahibi danışmanlık firmaları, kamu kurum ve kuruluşları, ülke ve bölge S T K'ları, tüccarlar, sporcular, sanatçılar, balıkçılar, çobanlar, çiftçiler, yerel halk, kısaca tüm paydaşların fikirleri alındı, katılımı sağlandı ve projenin tüm detayları en ince ayrıntısına kadar hesaplandı.
Projenin tasarımında on iki ulaşım uzmanı, on sekiz şehir plancısı, beş kentsel tasarımcı, üç coğrafi bilgi sistemi uzmanı, sekiz sürdürülebilirlik uzmanı, otuz mimar ve dokuz peyzaj mimarı çalıştı. Çeşme Projesi bir yerel kalkınma ve yaşamdaşlık projesi. Çeşme Projesi, Çeşme, İzmir ve Ege bölgesinin tüm paydaşlarıyla birlikte sürdürülebilir anlamda kalkınması adına tasarlanmış bir proje. Proje kapsamında yer alan tema odaklı köyler, yerel kalkınmanın taşıyıcı lokomotifi olarak tasarlandı. Gastronomi Köyü, merkezinde bir gastronomi üniversitesi bulunan, akademisyenlerin yanı sıra işletmelerin ve alaylıların bölgenin mutfak kültürü üzerine araştırmalar yapacağı, eğitimlere katılacağı ve Ege mutfak kültürünü dünya gastronomisinin gündemine taşıyacak bir Ege Gastronomi Akademisi'ne sahip olacak. Sağlıklı ve İyi Yaşam Köyü, büyük şehir yaşamından uzaklaşıp ruhunu dinlendirmek isteyenleri şifa ve sağlık ritüelleriyle ağırlayacak. Rüzgar Köyü, el değmemiş doğasını ve alanın kimliğini oluşturan sörf kültürünü yerinde koruyarak dünya sörfçülerinin vazgeçilmez destinasyonu olacak. Köyün de içinde bulunduğu batı sahil şeridi boyunca hiçbir yapılaşma olmayacak. Böylece kıyının doğal peyzajı ve silüeti korunacak. Sanat Köyü, bugüne kadar Türkiye sınırları içinde hayata geçirilen en kapsamlı sosyal ve üretken sanat yerleşkelerinden biri olacak. Sanat Köyü, dünya çapında kültür sanat etkinliklerine ev sahipliği yapacak olan bir sahne sanatları ve kongre merkezinin yanı sıra geleceğin sanatçılarını yetiştirecek bir mimarlık ve güzel sanatlar üniversitesine, içindeki dev kütüphane ile birlikte Ege'nin en büyük müzesine de sahip olacak. Yerli ve yabancı sanatçıların konaklayacağı, sanat galerilerinde bir araya geleceği ve bu eşsiz atmosferin verdiği ilhamla nice eserler yaratacağı köyün üst yolunda bir land art park ve film platosu yer alıyor. iki yüz dönüm üzerine kurulacak bu film platosuyla Çeşme, dünya ve Türkiye sinema sektörüne üretimden tanıtım ve dağıtıma kadar her alanda hizmet edecek. Sanat Köyü'nün Mersin Limanı ile buluştuğu muhteşem manzaralı yamaç ise orijinallerinden ilham alınarak inşa edilecek olan Ege ve Akdeniz'in simgesi bir amfitiyatroya ev sahipliği yapacak. Hayvan Köyü dünyada bir ilk ve örnek olacak. Can dostlarımız kendilerine ait bu köyde özgürce yaşayacakları gibi hayvan sahipleri de seyahat etmek istediklerinde can dostlarını güvenle bu köyde konuklarımız olarak bırakabilecek. Köy, hayvan hastanesi, veterinerleri ve ambulansıyla da hem hayvanlara hem sahiplerine sağlık konusunda hizmet verecek. Çeşme, proje kapsamında yer alan yüz seksen tenis kortu ve golf sahaları ile dev turnuvalara ev sahipliği yaparak Türkiye'nin önemli spor turizmi destinasyonlarından biri olacak.
Velodrom, dağ bisiklet pisti ve hara alanı, Çeşme'yi dünyadaki alternatif spor meraklılarının buluşma noktası yapacak. Fuar, festival ve panayır alanları, Çeşme'nin keyifli ikliminde birçok uluslararası etkinliğe ev sahipliği yaparak farklı coğrafya, kültür, formasyon, sektör, uzmanlık ve ilgi alanlarından binlerce kişiyi ortak bir yaşam alanında zengin bir yaşam kültürü etrafında bir araya getirerek Çeşme'nin ve Ege'nin markalaşmasına katkı sunacak. Çeşme Projesi, bölge doğasına ve kültürüne saygı projesi. Sürdürülebilirlik konusunda dünyaya örnek olma vizyonuyla tasarlanan Çeşme Projesi, sıkı prensipler ve önemli değerler dikkate alınarak projelendirildi. Öncelikle bölgenin mevcut dokusunun ve biyoçeşitliliğinin korunması, yıllar içinde kaybedilmiş ürün deseninin yeniden canlandırılması esas alındı. Proje tasarım aşamasında uzmanlar denetiminde son teknoloji ürünü multispektral kameralar ve fotokapanlarla aralarında endemik türlerin de bulunduğu bitki örtüsü ve bölgenin yaban hayatı tüm zenginliğiyle incelendi. Var olan çeşitliliği korumak ve geliştirmek amacıyla kapsamlı akademik çalışmalar başlatıldı. Projenin öncelikli ve vazgeçilmez şartı olarak belirlenen biyoçeşitlilik kontrolünün denetiminin sağlanması için proje kapsamında bir Living Lab yani yaşam laboratuvarı oluşturulacak ve bu yapı içerisinde gönüllü yeşil yakalılar görev alacak. Tarım Kooperatifi ve Ege Otları Tohum Bankası ile bu toprakların binlerce yıllık tarım kültürü ve Peyzaj Bankası ile endemik türlerin yarattığı eşsiz biyoçeşitlilik korunarak geleceğe miras olarak bırakılacak. Planlanan kompost alanı ile bir yandan projenin yaşam sürecindeki karbon ayak izi düşürülürken, diğer yandan bütün tarım alanlarının verimliliği yükseltilecek. Çeşme Yarımadası'nın en değerli kaynaklarından biri olan suyu korumak için danışman firmalarımız arasında yer alan ve küresel turizm sektörünün en ağır sınavlarından geçmiş olan İspanya'nın Eptisa firması ile güçlerimizi birleştirerek deniz suyu arıtma ve ters ozmoz sistemleri konusunda bilimsel bir çalışma yürüttük. Elektrikli araç kullanımı, akıllı ulaşım sistemleri ve su kullanımının takibine ilişkin SCADA sistemlerinin hayata geçirilmesi için Aselsan'ın uzmanlığı ile sürdürülebilir kent yaşamı için akıllı şehir altyapısını kurguladık. Proje kapsamında kurulacak üç üniversiteden biri, Z jenerasyonunun yaşam öncelikleri arasında yer alan, günümüzün ve geleceğin en önemli konularından biri olan sürdürülebilirliği odağına alıyor. Green School, yeni nesli, doğayı ve ekosistemi daha bilinçli bir şekilde sahiplenmeleri, daha bilimsel ve sonuç odaklı aksiyon alabilmeleri konusunda eğitiyor olacak.
Çeşme Projesi kapsamında Ege'nin ve Çeşme'nin en önemli tarım ürünlerine sahip çıkılarak bölgenin dünyadaki damak izinin yaygınlaştırılmasına imkan sağlanacak. Bölge tarımı için tasarlanmış özel alanlarda Şevketi Bostan, Çeşme Kekiği, Çeşme Kavunu, Anason gibi Yarımada'nın meşhur tarım ürünleri yetiştirilecek. Proje kapsamında oluşturulacak limon bahçeleri ve kurulacak üretim tesisiyle Çeşme'nin efsanevi limonuna yeni bir gelecek yazılacak. Rumlardan kalma antik üzüm bağları onarılacak. İdeal Cumhuriyet Köyü etrafında sakız bahçeleri ve sakız işleme tesisi kurulacak. Cumhuriyet Köyü ayrıca Anadolu topraklarının sahip olduğu hoşgörü anlayışıyla semavi dinleri kucaklayan Dinler Bahçesi'ne de ev sahipliği yapacak. Bu bahçe, Mevlana'nın İslam felsefesini Yunus'un yürekten gelen sözleriyle dünyaya anlatacak. Şimdi Ege'ye, İzmir'e ve Çeşme'ye yeni bir hikaye yazma vakti. Bölgenin tüm zenginliklerine tek tek sahip çıkma, kaybedilmiş, unutulmuş değerlerine yeniden can verme, Ege'ye özgü yaşam biçimini ve kültürünü dünya sahnesine taşıma, bölgenin sürdürülebilir kalkınması için dayanışma ve yeni başlangıçlar için geleceğe birlikte tohum atma vakti. Ege Turizm Merkezi Çeşme Projesi, Çeşme'ye, İzmir'e, Ege'ye ve Türkiye'ye hayırlı olsun.